O gün FETÖ'cü emniyet müdürleri, Ali Fuatlar, işte Mali Şube Müdürleri, Yakup Saygılılar, bilmem kimler, bunların hepsi paketlenip atılırken, savcılar tutuklanırken, Bülent Bey'in Sayın Genel Başkanı hanımefendi Samanyolu TV'de örgütün, Fethullahçı örgütün yayın organı Samanyolu Televizyonu'nda dedi ki, biz dedi iktidara gelirsek dedi, o gün daha MHP'deydi. Biz dedi bu Fethullahçı emniyet müdürlerini, tabii Fethullahçı demiyor, hizmet mensubu emniyet müdürlerini ve savcıları, hakimleri tekrar görevlerini iade edeceğiz dedi. Yani devleti ele geçirmesi için biz bunları tekrar geri göreve iade edeceğiz dedi. Şimdi bu manaya gelir. Şimdi siz olağanüstü hal yasalarına uygulamadan kanun hükmünde kararname yetkisini başkomutana vermeden, tıpkı İstiklal Harbi'nde olduğu gibi nasıl yapacaksınız? Nasıl mücadele vereceksiniz? Siz 17-25'te darbe teşebbüsünü bile kabul etmediniz. Onun bir yolsuzluk operasyonu olduğunu söylediniz. Hayır. Bu bir darbe teşebbüsüydü. Emniyet yargı susturuculuğu, emniyetin ve yargının arkasına girmiş, onun omuzundan milli iradeye ateş açan Fethullahçı bir darbe teşebbüsüydü 17-25. 17-25'te hükümetin aldığı her tedbiri siz yolsuzlukları gizlemeye çalışıyorsunuz dediler. Ve hala bugün bunu söylüyorlar.
Bir başbakanın söylememesi gereken sözlerle haşhaşilik, teröristlik vesaire suçladım. 8.000'e yakın polisin yeri değişti. Pek çok yargı mensubu hallaç pamuğu gibi yer değişti, oradan oraya atıldı.
Hırsızlıklar üzerinde konuştuğumuz zaman bizden belge isteyenler 17 Aralık'ta belgelerine kavuştular. Gayet suçüstü yakalanılmış. Peki yargı gereğini yapmak üzere davrandığında ne oldu? Çok ilginç bir şey oldu. Birden bir paralel yapımız doğdu. Yargıda paralel, emniyette paralel, maliyede paralel.